WAT Şarj Hub fikri ilk öncelikle bir ihtiyaçtan doğdu. Bir gün İzmir-Bodrum yolu üzerinde Bafa bölgesinde bir şarj ihtiyacımız olduğunda o bölgenin ne kadar güzel olduğunu, ne kadar fırsatlara açık olduğunu ama şarj anlamında da eksikler olduğunu hissettik. Böyle bir pratik ihtiyaçtan doğdu. İkincisi müşterilerimizden, kullanıcılarımızdan gelen geri bildirimlerden doğdu. Kendilerine ait hissedecekleri, kendi hayatlarının, araçlarının yanında kendi hayatlarını da şarj edecekleri bir alan ihtiyaçları olduğunu söylüyorlardı. O ihtiyaçtan doğdu. Son olarak da bizim WAT Mobilite olarak ve ekip olarak sürdürülebilirlik anlamında ne yapmak istediğimizin elle tutulur bir göstergesi olması amacıyla doğdu. Bunu yaparken de e, WAT Mobilite'nin sadece e, aracını şarj etme, hayatı şarj et söylemini de bir yanına koyarak araç içerisinde yolculuk eden farklı ihtiyaçlara sahip bireylerin, hatta onların evcil hayvanların ihtiyaçlarını adreslemek üzerine doğdu. Biz istedik ki gittiği zaman insanlar e, kendi ihtiyaçları neyse o günün şartlarında yeme, içme, e, Opet'ten devraldığımız temiz tuvalet fikrini de bunun içerisine ekleyerek çocuklar için oyun alanı, evcil hayvanlar için aktivite alanlarıyla beraber ayaklarını belki çıkartarak çıplak ayakla basabilecekleri bir çimenlik ortam yaratarak yerel halkın orada ürünlerini satın alabilecekleri, sadece araçlarına değil çevreye de destek olabilecekleri, topluma da katkı sağlayabilecekleri bir alan olsun istedik. Bu şekilde WAT Şarj Hub'ını hayata geçirdik. WAT Şarj Hub Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdi. Şarj Hub'ı fikri globalde ya da Türkiye'de yeni bir şey değil. Çoklu cihaz, yüksek güçlü cihazların yan yana durduğu pek çok örneği buralardan görüyoruz. Ama bunu bir elektrikli araç kullanıcısının uçtan uca deneyimine hitap edecek şekilde yapma fikri ve bunu hayata geçirme fikriyle globalde de örnek teşkil eden bir yapısı var. Türkiye için de bu coğrafyanın ihtiyacına, bu coğrafyanın insanın ihtiyaçlarını adreslemesi itibariyle gerçekten ayrı bir yerde duruyor. Bu fikri biz daha çoklamak için çalışmalarımız halihazırda başlamış durumda. Gerek yine Bafa gibi tematik hem toplumsal konuları sahipleneceğimiz yerler, gerek şehir içerisinde farklı personellerin ihtiyaçlarına hitap edecek noktalar. Aynı zamanda yol üzerinde insanların yoğun zamanlarda şarjlanma ihtiyaçlarında sıkıntılar gördüğü lokasyonlara bu kurulumları gerçekleştirme planımız var. Bunu gerek WAT Mobilite'nin kendi planları dahilinde, gerekse iş ortaklarının yatırımlarıyla beraber hayata geçirerek daha fazlasını önümüzdeki günlerde göreceğiz. WAT Mobilite ilk kurulumu şu itibariyle halka açık bir şarj ağı operatörü olma niyetiyle kuruldu. Daha sonra yolda gelişen ihtiyaçlarla beraber burada çözümlerini uçtan uca hale getirdi. Çünkü bireylerin ve kurumların farklı boyutlarda ihtiyaçları, elektrikli araç döneminde farklı boyutta ihtiyaçlarını görerek bunları adresleme yoluna gitti. İlk günden beri değişmeyen bir şey varsa sürdürülebilir olması ve uzun süreli, uzun soluklu bir iş olarak bu konuya bakması oldu. Şarj operatörlüğü anlamında Türkiye'deki niyetini ve Bu anlamdaki iradesini bugün geldiği noktada Türkiye'nin önemli bir operatörü olarak altı yüz otuz lokasyonda bin altı yüz soketiyle gösterir vaziyette. Bu konunun bir göstergesi olarak iki bin yirmi beş yılında büyüyen sektörde sektörün büyümesinin misli fazla bir büyüme gerçekleştiren bir operatör olarak öne de çıktı WAT Mobilite. WAT Mobilite'nin burada kendi şarj ağını yaparken yanında müşterilerin bireysel ihtiyaçlarına, cihaz ihtiyaçları, altyapı ihtiyaçları, enerji temin konusunda gerek danışmanlık gerek buradaki yatırımlarını yönlendirme, aynı zamanda yenilenebilir enerji kaynaklarından yararlanacağı çözümleri ortaya koymak gibi bunları tamamlayıcı farklı alanlara da destek verir durumda. Bunlar da yetinmeyip aynı zamanda müşterilerin kendi filolarını takip edecekleri, enerjilerini takip edecekleri ya da araçlarının şarjını takip edebilecekleri dijital çözümleri de kendi bünyesinde geliştirir vaziyette. Elektrikli araç sahipleri farklı lokasyonlarda, farklı şarjlanma trendlerinde, farklı şarjlanma profillerinde bir ihtiyaç sergiliyor. Evinizde gün boyu, gece boyunca aracınızın şarjlanması mümkünken iş yerinde yine park halinde aracınız şarjlanabiliyor. Bir gün içerisinde işinizi halletmek üzere bir ya da iki saat geçireceğiniz alışveriş merkezi gibi, banka gibi lokasyonlarda ise farklı bir takım ihtiyaçlar çıkıyor. Ama uzun yolda, yolda çok zaman kaybetmeden akaryakıt sektöründen alıştığınız şekilde kısa bir şarjlanmayla yolunuza devam etmek istiyorsunuz. WAT Mobilite bu, tüm bu ihtiyaçları oranın ihtiyacına, müşterinin ihtiyacına, lokasyonun ihtiyacına göre yönlendiriyor. Bugün baktığınızda artık özellikle otoyollar üzerinde uzun mesafeli yolculuklarda hızlı şarjlanmanın önemini gördüğümüz için yakın zamanda üç yüz altmış kilovatlık cihazlarımızı önem kritik noktalardan başlayarak yaygınlaştırmaya devam ediyoruz. Bu yönde de lokasyonun ihtiyacı neyse, müşterinin ihtiyacı neyse oraya doğru çözümlerle gitme iradesindeyiz. Şimdi sitelerde şarj konusu çok önemli. Müşterilerin evlerinin konforunda, sitelerinin güvenliği içerisinde aracı zaten park halindeyken gece boyunca aracı şarj etmeleri hem kendileri açısından çok kıymetli bir deneyim yaratıyor. Aynı zamanda da şebekenin yükünü gece saatlerine doğru dağıttığı için hepimizin menfaatine olan bir durum. Bu anlamda da çok ciddi talepler var. Tarife güncellemelerinden sonra da bunun ekonomik tarafında da müşterilerimize bizim yöneteceğimiz bir şekilde, ağlarımızda yöneteceğimiz şekilde şarj hizmetini veriyor olmamız daha kıymetli bir hale geldi. Bu anlamda çok ciddi talepler alıyoruz ve bu talepleri karşılama yönünde de yaptığımız çalışmalarla Türkiye'de bu alanda en çok büyüyen şarj operatörlerinden bir tanesiyiz. Bu anlamda da çalışmalarımız devam ediyor olacak. Bu yönde gelen talepleri hızla karşılayarak hem sektöre hem çevremize faydalı olma yönünde irademiz devam edecek.